Türkiye'de birçok problem var. Konuşulması gereken birçok sıkıntı var. Aynı zamanda çözüm önerileri ortaya koymamız gerekir. Ama bizim nazarımızda Türkiye'de bugün konuşulması gereken en önemli husus sosyal çürüme. Ahlaki ve manevi anlamda ülkemizin geldiği nokta. Ekonomik problemlerimiz, dış politikadaki çıkmazlarımız, eğitimdeki çıkmazlarımız, sağlıktaki çıkmazlarımız hepsi önemli bir husus. Ama eminim ki hepimizin gönlünün köşesinde, en kıymetli yerinde nesillerimizin, evlatlarımızın geleceğiyle alakalı yaşadığımız kaygılar var. Dün yeni doğan bebeklerle alakalı olan hadiseleri hepimiz içimiz acıyarak yaşadık. Her duyduğumuz hadise diyoruz ki ya bundan daha büyüğü olmaz, daha kötüsü olmaz gerçeğiyle yaşamaya çalışıyoruz. Bir sonraki gün daha tehlikeli bir durumda kalıyoruz. Narin kızımız hep beraber okuduk, Rojin kızımız hep beraber okuduk. İstanbul'da katledilen polis kızımızı hep beraber okuduk. Hepimizin içi yandı. Okullardaki gençlerimizin ne boyutlara geldiğini hep beraber yaşıyoruz. Ara elemanda yaşadığı sıkıntıları hep beraber yaşıyoruz. Türkiye'de, Avrupa'da, dünyada en fazla üniversite sahip ülkeyiz. Aynı şekilde en fazla üniversite öğrencisine sahip ülkeyiz. Ama neticeye baktığımızda en fazla üniversite işsizi olduğu ülkede bizim ülkemiz olma durumunda maalesef. Biz ülkenin bugünkü durumundan daha iyi gelebilmesi için 3 tane başlık sayıyoruz. Bunlardan birincisi, önce ahlak ve maneviyat prensibiyle yeni bir nesil yetiştirebilmemiz lazım. Bu nesli yetiştirebilmek için de sağlıklı zemini oluşturabilmemiz lazım. Aksi takdirde bugün yaşadığımız konuların daha da ötesini, daha da beterini konuşmak durumunda kalacağız. İkincisi, üretime dayalı bir ekonomik model ortaya koymamız lazım. Bu noktada siz, Allah razı olsun, üzerinize düşeni fazlasıyla yapıyorsunuz. Ama üreticinin elini rahatlatabilmek için, daha rahat yatırım yapabilmesi için yaşadığı sıkıntılar, birçok sıkıntı var. Bunlara gidebilmek için de dertlenme noktasında, bunlara çözüm üretme noktasında gayret göstermek durumundayız. Üçüncü başlığımız, şahsiyetli bir dış politikayı ortaya koymamız gerekiyor. Ülke olarak dünyada çok büyük tehlikeler var, çok büyük sıkıntılar yaşıyoruz. Burayı biraz detaya girmek istiyorum müsaadeniz olursa. Filistin'de bir yıl aşkın bir süredir bir katliam yaşanıyor. Bazen şu denilebiliyor, ya Filistin, Araplar çözsün bu problemi diyebiliyoruz. Bir yıl önce Netanyahu, İsrail'in devlet başkanı, katliam başladığı sırada dedi ki bu savaş sadece Gazze ile sınırlı kalmayacak. Daha geniş coğrafyayı kapsayacaktır. Bir ay önce Savunma Bakanları çıktı dedi ki bu savaş tüm Orta Doğu'ya yayılacak. Bunlar bu açıklamaları yaparken bizim burada Gazze'de olan bitenden bize ne, Beyrut'ta olan bitenden bize ne demek gibi bir lüksümüz yok. Birçok firma sahibi ihracat yapar. Belki de bölgeye ihracat yapan firmalarımız vardır. Herkesin bir tedirginlik söz konusu. Bugünkü ticaretimizin tedirginliğin ötesinde bir tehlikeye işaret etmek istiyorum. Allah korusun.
50 yıllık, 100 yıllık planlardan bahsediyorum. Akşamdan sabah olacak şeylerden bahsetmiyorum. İsrail'in bizi bombalaması, bize savaş ilan etmesi emin olun çok uzak bir gerçek değil. 1999 depremini hatırlıyorsunuz. O dönemin Amerika Başkanı Bill Clinton Türkiye'ye gelmişti. Geldiği esnada da Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bir konuşma yapmıştı. Ve demişti ki orada, önümüzdeki 25 yıl boyunca bu coğrafyadaki gerçekleşecek hadiselerin kararları bu çatı altında alınacak demişti. 1999'da işaret etmişti, 25 yıldan bahsetmişti. Bugün 25. yıl içerisindeyiz. Çok önemli tehlikelerin, çok önemli gelişmelerin arefesinde olduğumuz bir süreç içerisindeyiz. Ben burada şahıslar, partiler üzerinde bir değerlendirme yapmamaya gayret gösteriyorum. Genel siyaset anlayışımı da bu şekilde ortaya koymaya gayret gösteriyorum. Niye? Türkiye'de artık kuru ekmek üzerine siyaset yapmak, cambaza bak prensibi üzerine siyaset yapmak, geleneksel muhalefet anlayışla iktidar ne yaparsa yapsın yanlıştır mantığıyla siyaset yapma dönemi bitti. Türkiye'de yeni nesil siyasetini ortaya koymamız gerekiyor. Buradaki çıkış noktalarımızdan bir tanesi de Mevlana'nın bir pergel metaforu vardır, çoğumuz bilir. Der ki Mevlana, hareketimizde yaptığımız hamlelerde bir ucu pergelin sivri ucu olacak. Orada adalet olacak, orada ahlak olacak, orada liyakat olacak, orada insan hakları olacak, orada özgürlük olacak. Ama diğer ayağı hareketli olacak, dünyadaki bütün insanlığın selameti için ne gerekiyorsa onu yapacak hareket planımızın olması gerekir der. Güzel arkadaşlar, tehlike çok çok büyük. Bugün bombalanan yer, Lazkiye'yi en son Suriye sınırlarına bombaladılar. Hatay'a sadece 85 kilometre gidenler vardır. Lazkiye, orası görenler vardır. Sadece 85 kilometre. Netanyahu çıkıyor diyor ki biz Libya'yı, Lübnan'ı bombalıyoruz ama sınır güvenliğimiz için bombalıyoruz diyor. Harita yanımda değil ama ta Suriye sınırını bile bombalama cesaretini kendisine buluyor Netanyahu. Hedef Türkiye. Bunu görebilmemiz lazım. İki tane müdahale edemedikleri ülke kaldı. Bunlardan bir tanesi İran, bir tanesi Türkiye. İran'da topun ağzında hep beraber olan biteni yaşıyoruz işte. Allah korusun Türkiye'ye sıçramaları an meselesi. Belki bizim çok da göremediğimiz ama istatistiklere baktığımızda, TÜİK'in istatistiklerine baktığımızda Türkiye borçlu bir halde. Yapılan kamuoyu yoklamalarında Türkiye'nin %71'inin borçlu olduğu gerçeğiyle karşı karşıyayız. Bu kamu yoklamalarının neticesi. Borçlu olan %71'i de borçlarının %56'sının, %71'in %56'sının borçlarının bankaya olduğu gerçeğiyle karşı karşıyayız. Bunu bir tarafa kaydediyoruz. Diğer taraftan TÜİK'in verilerine göre Açlık sınırı 21 bin lira şu anda. Özür diliyorum. Türk İş'i verilerine göre Türkiye'de açlık sınırı 21 bin lira. Bir kamuoyu yoklaması, simit, ayran ve çaydan müteşekkil bir şekilde 3 öğün yemek yiyecek olursak, 4 kişilik ailede yemek yiyecek olursak, TÜİK'in verilerine göre 22.600 liralık bir gelire ihtiyaç var. Asgari ücreti hepimiz biliyoruz, emekli maaşını hepimiz biliyoruz. Bugün Türkiye'deki adliyelerde hukukçu olan arkadaşlarımız vardır. İcra dosyalarının sayısı 22 milyona ulaşmış. 22 milyon. Kaç tane seçmen var? 60 milyon. Her üç kişiden biri şu anda icralık vaziyette. Belki borçlandırıldık, aç kaldık, işsiz bırakıldık. İşsizlik kısmına gelmedim. 8.7-8.8 bandında TÜİK tarafından işsizlik rakamları açıklanıyor. Cambaz'a bak siyaseti terk edeceğiz dedim ya, maalesef TÜİK de burada verilerle oynuyor. Orada bakılması gereken geniş tabanlı işsizlik oranlarına bakmamız gerekiyor. Oradaki oran da %25. 4 kişiden biri Türkiye'de işsiz vaziyette. Şu soru sorulabilir, ya sen böyle diyorsun ama benim fabrikamda eleman ihtiyacı var, üniversite mezunu geliyor, benim verdiğim şartlara çalışmıyor. O zaman eğitim sistemimizi gözden geçirmemiz gerekiyor. 4+4+4 başta olmak üzere, üniversitelerin o kadar sayısının fazla olmasından devam etmek üzere eğitim sistemimizin tekrar masaya yatırılması gerekiyor. Ama son 20 yıl boyunca 8 tane Milli Eğitim Bakanı değiştirmişiz. Her Milli Eğitim Bakanı ömrü sadece 2,5 yıl olmuş. Her gelen Milli Eğitim Bakanı da bir önceki Milli Eğitim Bakanı'nın politikalarını elin tersiyle itmiş, sıfırdan bir politika ortaya koyma cihetine gitmiş. Neticede ne olmuş? 19 yaşındaki katil, 26 tane suç sabıkası olan katil, 27 yaşındaki polisi İstanbul'un ortasında bıçaklayarak öldürme cihetine gitmiş. 19 yaş. Bugünkü eğitim sistemi başladığında bu çocuk daha doğmamıştı. Bugünkü eğitim sisteminde böyle bir katil maalesef yetiştirmek durumunda kaldı. Burada cümlelerimi yine yanlış anlaşılmamızı özellikle istirham ediyorum. Ne kişilerle ne kurumlarla bizim bir derdimiz yok. Gidilen yolla alakalı yanlış gördüğümüz şeyleri düzeltebilmek için hamleler yapmaya, bunları anlatmaya gayret gösterdiğimizi ifade etmiş olayım. 9 ayında geçen yılın bütçe görüşmelerine gideyim. 2023'ün son dönemi bütçe görüşmeleri vardı. Muhalefet birçok şey söyledi, iktidar birçok şey söyledi. En nihayetinde bütçe geçmiş oldu. Ama bütçenin tamamına yakın önemli bir kısmını faiz ödemeleri gerçekleştiriyor. 2024'ün ilk 9 ayına baktığımızda 950 milyar Türk lirası faiz ödemesi yapmışız. 9 ayda. 2025'in bütçesi geldi. Bu hafta görüşmelere başlanacak. Dün gelirken şöyle bir baktım. 2025'in tahmini bütçesine ne kadar faiz ödemesi var diye baktığımda 1 trilyon 950 milyar. Bu sene 9 ayda 950 milyar ödemişiz. 2024'te 1 trilyon 950 milyar faiz ödemesi koymuşuz. Geçtiğimiz ay borç ödememiz vardı. 167 milyar Türk lirası borç ödememiz vardı geçtiğimiz ay. Hükümetin borç ödemesi, devletin borç ödemesi vardı. 167 milyar borcun 127 milyarı faiz arkadaşlar. 40 milyarı ana para, 167 milyar borcu ödeyebilmek için de 217 milyar tekrar borçlanma durumunda kaldık. Takdir edersiniz ki hepiniz finans en iyi bilen insanlarsınız. Bu şekilde sürdürülebilir bir şekilde devletin ekonomisini yönetilebilmesi maalesef mümkün değil. Kat be kat artan faiz gerçeğiyle karşı karşıyayız.